Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyodasınız. Ben Zekiye. Bugün 4 Nisan 2025 ve Britanya gündemine göz atıyoruz. Hemen başlayalım. BBC'den bir haberle yayına başlıyoruz. Lush ve Kwik Fit markaları bu pazar yürürlüğe girecek olan işveren ulusal sigorta katkısı artışlarının fiyatları yukarı çekeceği konusunda uyarıda bulundu. Bu düzenlemenin mağaza işletmeleri ve müşteriler üzerinde belirgin ekonomik etkileri olabileceği öne sürülüyor. Bu tür değişiklikler sıklıkla kamuoyunda tartışmaya yol açıyor. Dolayısıyla etkilerini ilerleyen günlerde göreceğiz. Bir diğer haber yine BBC'den. Prens William'ın iklim değişikliğiyle mücadeleyi desteklemek amacıyla verdiği Earthshot Ödülü töreni bu yıl Brezilya'da yapılacak. Tören, Kasım ayında gerçekleşecek olan COP30 iklim zirvesinden hemen önce düzenlenecek. Bu etkinlik çevreye verilen önemi vurgulayan bir adım olarak görülüyor. Ekonomik gündemde de hareketlilik var. Başbakan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yeni ithalat vergileri kararının dünya ekonomisinde yeni bir dönemin başlangıcı olacağını söyledi. Bu vergiler, Britanya dahil pek çok ülke ekonomisini etkileyebilir ve uluslararası ticaret düzenine yönelik ciddi bir meydan okuma olarak değerlendiriliyor. Bir çevre haberiyle devam ediyoruz. BBC'ye göre Luton Havalimanı'nın genişletilmesi hükümet tarafından onaylandı. Bu kararla birlikte yıllık yolcu sayısının 32 milyona çıkması bekleniyor. Ancak çevresel kaygılar ve hava kirliliği konusunda tartışmalar gündemde. Hava ulaşımından yerel yönetimlere geçiyoruz. İşçi Partisi yerel seçim kampanyasında değişim vaat ediyor. Partinin lideri, İşçi Partisi yönetimindeki belediyelerin hükümetle el ele çalışarak çukurların düzeltilmesi ve polislik gibi konularda olumlu adımlar atacağını belirtti. Guardian'dan bir habere geçiyoruz. Londra St. Pancras High Speed tarafından yapılan açıklamaya göre kanal ötesi tren hizmetleri için yeni güzergahlar planlayan operatörlerin giderleri azaltılacak. Bu yenilik uluslararası demiryolu seyahatini teşvik etmeyi amaçlıyor. Bir başka haber, Amerika Birleşik Devletleri'nde uygulanan yeni tarifelerle birlikte küresel piyasalarda fırtına yaşandı. Yalnızca Wall Street üzerinde 2,5 trilyon dolar değerinde kayıp yaşandı. Ekonomistler bu politikaların küresel bir durgunluk riskini artırabileceğini ifade ediyor. Liverpool yakınlarındaki Prescott'tan üzücü bir haberle devam edelim. Bir evde çıkan yangında 13 yaşındaki bir kız çocuğu hayatını kaybetti. Aynı evde bulunan bir adam, bir kadın ve 5 çocuk ise yangından sağ kurtuldu. Bu tür trajediler kamuoyunda derin bir üzüntü yaratıyor. Son olarak bir mahkeme haberi. Guardian'a göre aktör Noel Clarke'ın cinsel suistimal iddialarıyla karşı karşıya olduğu bir dava devam ediyor. Clarke'ın BAFTA ödülü almasının iddialara göre onu dokunulmaz bir konuma taşıyacağı ve davranışlarının daha da kötüleşmesine neden olabileceği ileri sürülüyor. Bugünkü yayının sonuna geldik. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.